Merhaba arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Valla sandık açmaca, simya işleri bir şeyler yapalım dedim yeniden. Şu anda ilk açacağımız sandık Sungma Hazine sandığı. Tıkladık. Ne attı? 5 tane yüzlük. O onu kabul ederim. Eşyayı kabul et. Tamam. Sonra hemen kimleri açıyoruz? Sungma sandıklarını hızlıca açıyoruz. Neler atacak bakalım. O 10 taneyi hızlıca açtık. Çok hızlı oldu ya. Bir tane ne attı? Efsun nesnesi. Bir tane kafatası. Bu ne? Yuvara canavar kartı. Hangi kartı atmış? 31 level. Bu ne güzel. Bu da kart koleksiyonumuza koyalım. İyi, 15 tane titan plakamız var. Bir tane ip var. Bir tane çok güzel şeyler attığı söylenemez. Yani. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Şunlar şöyle. Pırıltı açalım, ne attı? Taş. Yapıştır. Hazine sandığı açtık. Hazine sandığı açtık. Hazine sandığı açtık. Hazine sandığını açtık. Bunlar da biliyorsunuz 5 kez açılıyor. Hazine sandığı derece A. Enigma sandığı. Enigma da iyi. Şey verdi. Paralı asker verdi. Güzel. Şunlar boş ama problem değil. Tamam. 5 kez açıyoruz. Bir tane daha. Enigma A derece hazine sandığı. Pelerin bir işe yaramaz. Bu ne, bu para ediyor mu? Maksimum MP 90 level. O da çok bir şey etmiyor. Ne attı? Yohara metin taşı. Oo bak bu güzel. Bunun bir videosunu çekeriz. Şu metin taşını şuraya bir koyalım. Hazırlığımızı yapar. Düşen metin taşını kese kese yaparız. Şunları şu arkadaşa yediriyorum ben. Şu zırhları. Bence para etmiyorlar. Yes. Yedirdik. Şunu bir açalım. 5 milyona ne çıktı? Deneyimli alındı. Deneyimli boş normal mi? U'ya basalım. Son gelen deneyimli, hiçbir özelliğimiz yok. Boş, beleş, ne, neyse canımız sağ olsun. Şimdi satacaklarımızı satalım arkadaşlar. Nerede bu? Satıcıya gidelim. Şunu kapatalım. Bir şeyimiz yok zaten. Satıcı abla. Satıcı abla. Şunu satacağız. Şunu satacağız. Şunu satacağız. Tamam. Depoyu aç. Yüzlük. Yüzlükten 20 tane vardı. Bir 20 daha ekliyoruz. 20 tane 30 tane vermiş demek. 20 ekledik. 50 oldu lan. 50 değil mi o? 50 hakikaten. Titan plakamız vardı. Nerede? Titan plaka 5, 6 idi. 15 daha 21. 21 titan plakayı buraya koyalım. Kan hapını yapıştır.
Ne bu? Efsun. Yapıştır. Efsun'u da buraya koyduk. Bunu kusursuz anahtarı ve şunu satacağız. Tamam. Onları satışa yollamadan önce biraz da simyacılık yapalım bakalım arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamladığımı söylemiş. Öpücükler yollamıştım. Bakalım sizin şansınız uğrunuzla kaç tane taş arındırabileceğiz. Hadi başlayalım. Ha, iki kere üst üste yakması, üç kere üst üste yakması hep şeye denk geliyor. Adı nedir? Yakuta. Ama elması iyi geçiriyor maşallah. Nazar değmesin de. En çok elmas geçirebiliyorum zaten. Vay anasını. Oha ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane elmas geçirdik. Helal olsun. Şimdi bir darısı Yakut'un başına. Bismillah. Ya Allah. Oho, yakmaya başladı paso. 4 kez üst üste yakınca ya da arada 4 kez yakınca sinir oluyorum böyle. Ya Yakut'u çok yakıyor ya. En az Yakut'u bastırıyor. Sistem ayarlanmış mı? Ben anlamıyorum. Kaç tane ayarlanmış herhalde. Yakut'u deli gibi yakıyor. Ha, şimdi yakma Yakutlarım. Bismillah hadi. Hadi ya Allah. Hadi bismillah. Haydi. Hadi bismillah, sonuncusu bu da geçsin. Cık, geçmedi bak. Neyse. Hadi bakalım. Geç. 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 Tak tak. Yak yak. Basmadık mı? Hah, bastık. Ha, ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım sonuncusu. Hadi bakalım bismillah. Hadi bakalım. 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 Tamam. Şimdi ikincilerden. Haydi bismillah.
Heh. En az 2'de 1 geçiriyor sağ olsun bu ya. Aha çok yaktı. Bundan devam edelim. Gene yaktı. Haydi bismillah, bu sefer yakma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok yaktı ya. Onları çatır çatır yaktı. Bak bunları da çatır çatır geçiriyor. Bak hepsini geçirdi neredeyse. Baksana 3'te 3 hepsini geçirdi hakikaten. Bir tane daha yak. Heh tamam, şimdi yakmadan geçireceğiz. Bismillah. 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 1, 2, 3, 4, 5. Ya gene yaktı ya. Gene yaktı. Yakma hadi bismillah. Ha. Yakma. Yakma. Ha. Lan iki tane geçirdi bundan topu. Bundan da iki tane geçirdi. Yuh ya. Yuh arkadaş ya. Ya Allah, elması yakmıyor diyordum. Elması da çatır çatır yaktı bu sefer. Ya Allah bismillah. Bak bunu çatır çatır arka arkaya geçiriyor. Haydi bismillah, bismillah, bismillah. Geçirmedi. Ya Allah. Ya Allah bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saflık. Derece. Saflıkta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Yaktı ya. Bak bunu çatır çatır geçirdi. Bunu da geçirdi. Bismillah. Yaktı. Gene yaktı. Ya Allah. Bundan 3 oldu. Bunda hala 1. Hala Yakut'u beceremedik ya. Yakut'u gene geçiremedik. İyi mi ya? İki kere denedik, Yakut'u geçiremedik. Ne? Bu tek de geçti, görüyor musun? Yani ucuz olanlar çatır çutur geçiyor. Pahalı olanları geçiremiyoruz arkadaş.
Allah ben bir tane şey deneyeceğim arkadaş. Kararsız kaldım vallahi. Kor. Alacağım bir 25 tane daha. Hepsi umarım yakut çıkar. Yakut'u bir tane daha arttırmayı deneyeceğim. Umarım yakut verir birçok. Yakut. Heh. Bismillah. Geçti. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım sen büyüksün. Haydi bismillah. Geçirdik la. Vallahi 3 kez üst üste geçirdik hem de. Helal olsun. 2 tane antika yakutumuz oldu. Bazen böyle şansımız tutuyor. Bazen deli divane elimizde olmasına rağmen tutmuyor ya. Allah'a ya. Çok sevindim ya. Allah Nirvana'da bırakıyorum. <laughs> Bunun üstüne denemeye gerek yok başka. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sevilmektesiniz. Şunları biraz deneyelim. Bunları öylesine deniyorum. Evet. Daha bunlar birinci sırada. Haydi bakalım. Bunu da şu son ikisini deneyelim. Tamam. Bununkiler varmış. Bununkileri de deneyelim. Haydi geçti mi? Geçmedi. Haydi son kez. Geç bakalım. Geçti. Tut tut tut. Tut tut tut. Tut tut. Tut tut. Tut tut. Tut. Tamam. Şimdi kaç? 3 antika elmasımız var. 2 antika yakutumuz var. 4 antika yeşimimiz var. 2 antika safir. 2 antika grena. 2 antika 12'miz var. Tamam, fena değil. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde oldu. Kaç tane? 100 tane at yemimiz var. Hadi bakalım. Kalsın. Hadi sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Abone değilseniz de olmak isterseniz de mutlu olurum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.